Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Hatay Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İşleri Genel Müdürlüğü ile Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün ortaklaşa yürüttüğü çalışmanın Antakya Belediyesi tarafından sahiplenilmesini talihsizlik olarak nitelendirdi. Asi Nehri'ndeki kötü kokunun giderilmesi ve nehirde oluşan görüntü kirliliğinin ortadan kaldırılması için Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını sürdürdüğünü kaydeden Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Hatsu ve DSİ Genel Müdürlüğü'nün ortaklaşa 3 aşamalı bir çalışma yürütmek için mutabakata vardığını belirtirken, Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci'nin ihalesi daha önceden yapılan ve çalışmaları devam eden çalışmaları kendisine mal etmesinin büyük bir talihsizlik olduğunu ifade etti. Asi Nehri'nin dip temizlik işlerinin DSİ tarafından, kenar temizliğinin ise yerel seçimler öncesi ihale edilen temizlik firması tarafından yürütüldüğünü belirten Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Asi Nehri'nin temizlik çalışmalarının yürütülmesi için gerekli girişimleri Hatsu'nun yaptığına dikkati çekti. Asi Nehri'nin dip temizlik çalışmasının başlatılması için önce kurutulduğunu hatırlatırken, Asi Nehri'nin kurutulması için de indirilen lastik bendin kontrolünün Hatsu Genel Müdürlüğü'nde olduğunun altını çizdi. Hatsu Genel Müdürlüğü ve DSİ'nin Asi Nehri ıslah çalışmaları kapsamında belirledikleri işleri ivedi olarak gerçekleştirdiklerini de dile getiren Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, kanalizasyon kolektörleriyle mücadele çalışmaları kapsamında ekiplerimiz Asi Nehri'ne ve Asi Nehri'ni besleyen derelere akan kanalizasyonları tespit ederek bunları kapatmaya başladı. Öte yandan Asi Nehri'ni besleyen derelerin temizleme işlemlerine de hız verildi dedi. Antakya Belediyesi'nin en öncelikli işi olan mimari ve statik proje onayı bile yapamadığını da öne süren Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, yaz aylarının gelmesine rağmen ilaçlama işine halen başlamayan ve kendi işlerini aksatan bir belediyenin Büyükşehir'in yaptığı işleri sahiplenmesinin gülünç bir durum olduğunu kaydetti. Bu çalışmaların 16 Mayıs 2014 tarihinden bu yana devam ettiğini de ileri süren Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Asi Nehri'ndeki kirlilik ve kötü kokunun en kısa sürede ortadan kaldırılacağını da müjdeledi.